Kıymetli dostlar, Peygamberler şehri Şanlıurfa'dayız. Her köşesi ayrı bir tarih olan bu şehirde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu rivayet edilen mağaranın bulunduğu Dergah Camii'nin önündeyiz. Gelin hep birlikte ziyaret edelim ve mekanı tanıyalım. Kıymetli dostlar, burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğuna inanılan mağaradır. Halk arasında bu mekanda çıkan suyun da zemzem suyundan sonra en şifalı su olduğuna inanılmaktadır. Bu sebepten burası çok ciddi bir ziyaretçi akınına uğramaktadır. Bu mekanın adı Mevlid-i Halil Mağarası'dır. İnanışa göre kahinleri Kral Nemrut'a dinini ve tahtını yıkacak bir çocuğun haberini verdiklerinde Nemrut o yıl doğacak olan bütün çocukların öldürülmesini emreder. Bu sırada hamile olduğunu anlayan Hazreti İbrahim'in annesi Nuna Hatun bir müddet hamileliğini gizledikten sonra doğum günü yaklaşınca gizlice bu mağaraya sığınır ve Hazreti İbrahim'i burada dünyaya getirir. Doğum sonrası da her gün gizlice gelerek onu emzirir. Kıymetli dostlar, Peygamberler şehri Şanlıurfa'nın her köşesi apayrı bir tarih. Bu bölümümüzde de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı anlatmaya gayret ettik. Yolu buraya düşenlerin gelip görmesini, ziyaret etmesini nacizane tavsiye ediyoruz. Yapandan, yaptırandan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.